Evet, şöyle bir günaydın. Gece 4.30'da uyanmayı tercih etti. Oyun oynamak istedi. Şu an bezi aşırı donmuş. Her sabah böyle kalkarım, odaların camlarını açar, güzel bir havalandırırım. Gece böyle açık kalmıyor. Malum yaz. Arkadaşlar güzel bir kargolar geldi. Onlara bakalım. Biraz karışık bir video olabilir. Ama başlayalım. Gülüyordu oradan Arif. Gel önce senin altını temizleyelim. Gel. Gel önce biraz bez değiştirelim. Gel. Kendime kahvaltımı hazırlıyorum arkadaşlar. Cihangir'e de avokadodan tadım yaptıracağım. Fazlasını da yiyemeyeceği için kendi salatamın içerisine kattım. Yalnız ben çok seviyorum. Geçen gün yengemle konuştuk. Diyor ki yani hiç sevemedim. Ben çok seviyorum, bilmiyorum. Benim paşa burada otururken şimdi uyku saatine de yaklaşıyoruz onun. Şöyle ben bu tülü yıkadım. Can astı. Sırada güneşliği var. Bunu da bir makineye atayım. O sırada arkadaşlar <laughs> dağınık buralar. Burada fırın sütlacımı yapıyorum. Hatice Ebrar fırın sütlaç ya da sütlaç tarifi yazarsanız YouTube'a direkt videomu tarifi detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Tekrar tekrar vermek istemedim. Şu tezgahtan da bıktım. Sürekli ciflemek ve çamaşır suyu kullanmak gerekiyor ve Cihangir'in ciğerlerine zararı olacak diye ben bir de Amerikan mutfak, hani o salondayken çamaşır suyu kullanmıyorum. Hep sararıyor yani. Bakar mısınız şu görüntüye? Neyse şunu makineye atalım. Fırın sütlaç ocakta olurken bir de makarna suyu koydum. Şimdi burada ütülerimi çıkardım. Ütülerimi yapacağım. Şunlara bakın ya. Şunları da şöyle ütülüyorum. Ağız mendillerini de ütülüyorum ama ütü de gerekiyor yani. Bakar mısınız? Şey oluyor sonuçta.
Ütüm bitti arkadaşlar. Cihangir uyuyor diye şuraya koymuştum. Şimdi asarım. Sütlaçlarım oldu. Şunu dolaba koyacağım. Burada da var. Bayağı yapmışım. Bunları da fırın sütlaçı olarak fırına verip üstüne hafif yumurta sarısı sürüyorsunuz. Ondan sonra birazcık fırında üstü yanınca fındıklayacağız. Bunları da akşam Can'la biz yeriz. Bu da kahveye ertesi gün misafir çağırırım. Onlar da yerim.
Video açılışında mıyız?
Kızlar şimdi biz bir reels çekeceğiz. Ya siz benim oğluma bakın. Bakın bakın. Bakın bakın hele. İlk ayakkabılarını giydi. O kurban oldum. Şimdi biz hazırlandık, giyindik. Cihangir'i şöyle bir kent ormanına temiz bir hava almaya çıkartalım. Yürüyüş yapalım dedik. Böyle bir hava alıp geleceğiz. Cihangir uyudu uyandı ama 40 dakika önce uyudu ve bir daha asla uyumadığı için şimdi çok mızmız. Böyle hı hı yapıyor. Neyse benim canım yemek çekti ama ne çekti? Gerçi ben bunu balık yumurtalı olanı istemiştim. Yani onu istediğimi sanmıştım. Baktım yanlış sipariş verdim. Bayılıyorum ben sushi yemeye bu aralar. Bu aralar derken hamileyken yiyemediğim için çok özlemiştim. Can da dedi ki
Kayınvalidemin evinde de mi sushi yiyordun?
aynen anamın evinde de sushi yerdim ben. <laughs> Can'a dün akşam dedim canım çekiyor diye. O da dedi ki hadi gel sipariş verelim sana.
Tavuklu pilav da yine yetmiyor. <laughs> Önemsiyoruz.
Yetmiyor. Kızlar ben bu arada bugün misafirlerim var derken bu video için dedim, yani bu video içerisinde misafir ağırlayacağım diye. Şimdi menünün kolaylığına bakın. Patatesler bile hazır dondurulmuş patateslerden. Köfteler kasap köfte. Can'la şöyle kolayından bir menü yaptık ki en sevdiğimiz menülerden birisi olabilir. Cihangir'i yatırdım ama uyumadı. Böyle mız mız bir şekilde güne devam ediyoruz. Bakın biz pikniğe geldik. Çayımızı demledik. Dedik ki hadi kent ormanında içelim. Sütlaçlarımızı aldık yanımıza. Şunu da aldık.
Şöyle emziğimiz yanımızda, biberonumuz yanımızda.
Oğlumuz yanımızda.
<laughs> Evet. Şöyle güzelce oturuyoruz. Kızlar şununla böyle sürekli gün içerisinde 3 litreye yakın su tüketiyorum. Belki bazen geçiyordur bile. Hele emzirirken böyle var ya, çöle atmışlar beni, kuruyorum. Güne yine suyumu içerek başladım. Burada emzirme çayımı demledim. Burada da kendime kahvaltı hazırladım. Evde ekmek kalmamış. Karnımı tok tutmaya çalışmam lazım. Ben burada bu beyefendinin karnını doyurdum ama mızmızlık yapıyor. Neyse. Tezgahımıza geçelim. Burada fellah köftelerimi haşlamakla işe başladım. Şimdi buraya böyle altına minderle besledim. Cihangir'i uzandırdım. Burada keyif yapıyor. Şöyle şurası da açık. Ağaçları da görüyor. Şurada oyun halısı var. Ona da bakıyor. Onu biraz daha yaklaştırabilirim. Fellah köftesini haşladım. Tereyağında biber salçası koydum. Biraz da domates sosu ekleyeceğim. Benim konservem vardı. Sizin normal domatesiniz varsa onu da içerisine doğrayabilirsiniz. Bol tereyağı kullanıyorum ki çok yakışıyor arkadaşlar. Evet, fellah köftem hazır. Domates sosunu da koyduktan sonra haşladığım köftelerimi içerisine aldım. Şeklini bozmadan, böyle ezmeden bir karıştırdım. Üzerine de bol maydanoz attım. İlk sıcağı bir çıksın. Ondan sonra streç filme saracağım. Fırında muhafaza edeceğim. Yemeğe oturmaya vakit eğer ki çok ılık olmuş olursa o zaman da bir boy ısıtırım. Uzun zamandır sermiyordum. Şu yatak örtülerimi çok da seviyorum aslında. Bugün serdim çünkü sürekli yatağın üstüne gelip oturuyorum. Cihangir'i emziriyorum, uyutuyorum falan. O yüzden bu böyle kolay bozulmuyor yani. Ay, Cihangir şimdi günün ilk uykusunu aldı. Biraz az aldı ama olsun. Sıkıntı yok. Keyifli uyandıysa hiçbir sıkıntı yok. Değil mi anneciğim? Cihangir bir posta uyudu, uyandı. Can'ın yanına koydum. Şimdi de şu şeyleri dolapların içerisine asacağım. Çok güzel kokuyorlar. Şimdi size lahana sarmasını pişirirken video çekmek istedim. Sarmam burada bu bir şekilde arkadaşlar. Burada böyle iri iri doğradığım soğanlarımı tereyağında hafif kavurdum. Biraz biber salçası attım. Annem sen acıktın. Çaydanlıkta suyum kaynıyor. Çok hızlı olmam lazım. Şimdi bakın buzluktan yeni çıktı. Şunu şöyle küt küt vuruyorsunuz. Parça parça ayrılıyor. Sonra patateslerle beraber hemen tencereye alıyorum. Bakın şöyle bıraktım.
Biraz acele ediyorum. Benim oğlan acıktı çünkü mızmızlanıyor sesini duyduğunuz gibi. Şöyle patatesleri de içerisine atıveriyorum. Anneannem içi hiçbir zaman çiğ yapmaz. Kavurur, çok azıcık pişirir. O yüzden ona göre göz kararı suyumu atıyorum. Tencerenin kapağını kapatacağım ve pişecekler. Ya bakar mısınız? Sivri yemiş. Gel, gel anneciğim göstereyim. Oy, çok kaşınırdır. Ben şimdi oraya bir krem süreceğim. Hemen kaşıntısını alacak. Al anneciğim. Hı. Yerim seni ya. Yerim seni. Ayağını da bunları geçirdim. Şunlara da bakıyor. Tabii ki ben yanında oturuyorum arkadaşlar. Cihangir'i şöyle oyun halısına koydum. Seviyor ama çok fazla oyalanmıyor. Maksimum 20 dakika anca. O da 15 dakikasından sonra mızmızlanarak geçiyor. Kızlar bir baktım huysuzlandı. Böyle yapmış. Bunu nasıl yaptın? <laughs> Kumandayı aldım ve şunun sesini kısmaya çalıştım. Çocuktan sonra benim mental sağlık. Susmuyor da. Artık sustu. Ay. Misafirler gitti. Ben bugün hiç video çekemedim. Saate bakar mısınız? Şöyle fellah köftesi. Ondan sonra burada mantı tabii böyle değildi. Ispanaklı börek, sarma ve fırın sütlacım vardı. Bence doyurucu bir menü oldu. Ben de birazcık acıktım. Canın yanında atıştıracağım. Can geldi. Öyle bu videoyu yarına birleştiriyorum. Yarın da kahve misafirlerim var. Evet kızlar, şimdi güzel bir kahve içeceğim. Sonrasında sizlerle beraber güzel bir kargo açacağız. Bu şekilde de günü, videoyu kapatmak istiyorum. Kendime güzel dinlenme kahvesi, yanına da üzüm kompostosu koydum. Bu benim için en sevdiğim, en dinlendiğim, en rahatladığım saatlerden birisi. Bu arada misafirlerimiz Cihangir'e çok güzel hediyeler getirmişti. Onlardan birisi de şu kitaplar. Kitap olmasına çok sevindim. Çünkü bence çocukların gelişimini ve yatkınlığını sağlayabiliyoruz. Ben de böyle hep kitaplar almak taraftarıydım. Tabii şimdi değil ama ilerleyen zamanlarda böyle bakar mısınız? Kitap alışkanlığı kazanacak. Çok güzel, çok ince düşünülmüş bir hediye. Ben çok beğendim. Çok aşırı beğendim. Bir de diğerini de göstermek istiyorum.
Şöyle amigurumi yapılmış bir aslancık ve emzik zinciri. Burada da ismi yazıyor. Cihangir yazılı. Cihangir yazılı dördüncü emzik zincirimiz bu. Aslında diğer iki tane mesela hiç kullanmadık. Onları böyle bebeğin adı Cihangir olan bir arkadaşıma, böyle bir takipçime hediye etmek istiyorum. Ama bu tabii ki onlar markalardan gelmişti. Bu hediye olduğu için bunları şey yapamam. Ve kullanıyoruz da, yani seviyorum. Güzel değil mi? Evet, suyumu yanıma aldım ve mutfak kapanış. İyi geceler diliyorum hepinize. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.